Merhabalar, Ankara merkezi Ankafalt standındayız. Yanımda firma yetkilileri Gökhan ve Cihan Beyler var. Evet, sizi tanıyarak başlayalım. Sonra firmanızın hikayesini dinleyeceğiz.
Biz Ersa Makine olarak dişli yedek parça imalatı yapıyorduk. Babamız yani 27 senelik esnaf. Tabii 45 yıllık bir geçmişi var. Böyle bir imalat başladık. Ondan sonra düşündük ne yapabiliriz diye. Asfalt makinelerine girmeyi karar verdik. Şu an Ankara ve Türkiye çapında asfalt makinalarımızın satışını yapıyoruz. Silindir, kompaktör, perdah ve ders kesme makinalarının imalatını yapıyoruz. Ve şu anda fuara katıldık. Nijerya'dan iş adamlarıyla görüşelim diye inşallah dünyaya yayacağız markamızı.
Yani Ankafalt Ersa Makine çatısı altında hayata geçti. İhracat hikayeniz o zaman bu sene başlıyor diyebiliriz.
Evet, inşallah bakalım, inşallah bağlantılar kurduk. Fuar bizim için çok iyi geçiyor. Yani inşallah Nijerya, Togo'ya ilk ihracatımızı gerçekleştireceğiz inşallah.
Beklentileri nedir Afrikalı ithalatçıların?
Yani beklentileri çok büyük. Oranın çok büyük bir eksiği var. Nasıl üretim açısından çok büyük bir eksiği var. Bunları da ithalatla çözmek istiyorlar. Yani biz de onlara yani inşallah yolda, asfaltta öncülüklerini yapacağız. Öncü olacağız yani. Tek umudumuz o. Nijerya'yı, Afrika ülkesini doyurmak inşallah.
Ankafalt hangi ürünlerde iddialı?
Ankafalt silindir, kompaktör ve ders kesmede çok iddialıyız. Ve ürünlerimizin yedek parçasını en az 5 yıl temin etme garantisi veriyoruz. Onun dışında da inşallah perdah makinesini de üretiyoruz. Onların da satışını yapacağız inşallah.
Yani Ar-Ge biriminiz epey güçlü o zaman.
Tabii sürekli çalışıyor. Mühendislerimiz var. Mühendisler sürekli şu an hala çalışıyorlar. Ve ayrıca inşaat üzerinde kesme bükmeye de gireceğiz. Onda da iddialı olacağız inşallah. Onun çabasını veriyoruz işte. Yani ne kadar büyürsek, ne kadar hitap ederse o kadar bizim için iyi olacak. Yani Türkiye için, kendimiz için, her şey için iyi olacak inşallah.
Peki Afrika'dan gelenler önce maliyeti mi soruyor yoksa teknik özellikleri mi soruyor? Çünkü Avrupalıya baktığımız zaman önce teknik özelliği merak ediyor. Yani Türkiye'de de mesela maliyet ilk sırada. Gözlemleriniz nedir?
Şimdi önce ihtiyacına bakıyor. İhtiyacını karşılayabiliyorsa fiyatını soruyor tabii önce.
Ondan sonra teknik özelliklerini bahsediyoruz. Ve nakliye, ihracat, ithalat, ihracatta yapılacak navlun bedellerini bilmedikleri için onu soruyorlar özellikle. Biz de onlara o konuda yardımcı oluyoruz.
Yani prensipte anlaştıktan sonra o detayları halledebileceğinizi düşünüyoruz.
Tabii hallederiz Allah'ın izniyle. Halledemeyeceğim hiçbir şey yok. Her zaman yine her şeyi halleder Allah'ın izniyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun yayınınız için. Teşekkür ederiz.
İlginiz.
İlginiz için. Sağ olun.
Evet, videolarımıza beğenmeyi unutmayın lütfen.